Sevcan Doygun Güzellik Merkezi açıldı. Dalaman Cumhuriyet Caddesi'nde Sevcan Doygun tarafından işletilecek olan güzellik merkezi yapılan bir törenle açıldı. Açılışta Dalaman Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Ertuğrul kurdele keserken kısa bir konuşma da yaptı. Kadınların ilgi gösterdiği açılışa davetliler de katılırken güzellik merkezinde kalıcı makyaj, dudak vitamini, renklendirme, kaş tasarımı, mikroblading, pudralama, ipek kirpik uygulaması, kirpik kaldırma, protez tırnak ve nail art da yapılıyor.
Bugün burada Sevcan Hanım'ın açmış olduğu güzellik merkezinin açılış için bir araya geldik. Ben Sevcan Hanım'ı bugün yalnız bırakmadığınız, açılışına katıldığınız için Sevcan Hanım adına ve şahsım adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, bu tür işletmelerin Dalaman'a açılması inanın bizi mutlu ediyor. Çünkü Dalaman gelişiyor, büyüyor. Geliştikçe, büyüdükçe de bu tür işletmelerin Dalaman'da var olması gerekiyor. Umarım başarılı bir iş hayatınız olur.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Rabbim utandırmasın.
Amin. Çok sağ olun. Teşekkür
Kurdele kesmek için de buyurun.
Evet. Buyurun, makasınızı ben.
Üstad gel sen de keselim ya.
Ben size bir şey yapmıyorum.
Yapamıyorum ki.
Sizdeyiz başkanım, buyurun.
Beraber.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.